Going through emotion, love is where you find.
Bu arada ünlü rock grubu Scorpions, bilirsiniz herhalde. Bunun burada konseri varmış Varşova'da. Stalin'in yaptırdığı Bilim ve Kültür Sarayı. Ama yan taraflarında bir sürü böyle gökdelen var. Ben hiç sevmedim bu manzarayı ya. Şöyle tekrar bir göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi Bilim ve Kültür Sarayı'nın olduğu yerleri gökdelenle kaplamışlar resmen. Zaten burası merkez. Ama Varşova'nın akşam çok ilginç bir havası var. Yani hissettim ama. Mesela bu araçlar Bilim ve Kültür Sarayı'nın hemen yanında. Büyük olasılıkla bunlar Sovyetlerden kalma araçlar. Şu anda şehir turu için kullanılıyor. Şöyle bir tane daha var. Vodka yazıyordu da bu arada vodkayı Polonyalılar buldu arkadaşlar.
Polonya'nın başkenti Varşova'da gece hayatını göstereceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Varşova'da gece hayatının yoğun olduğu yerleri göstereceğim size arkadaşlar. Haritada da göstereceğim. Bu arada bu gördüğünüz Netflix binası. Devam edelim. Polonya'nın gece hayatını göstereceğiz. Polonya'nın başkenti Varşova'dayım dediğim gibi. Haritayı açtığınızda arkadaşlar Bilim ve Kültür Sarayı'nın sağ tarafına doğru giderseniz eğer gece hayatının yoğun olduğu yerleri göreceksiniz. Dediğim bölgeler arkadaşlar işte buralar. Buralar çok yoğun. Dediğim gibi o Bilim Kültür Sarayı'nın sağ tarafına doğru kıracaksınız dümdüz. Hadi geçelim biz ya. Bu arada Kenan. Kenan da bugün yanımızda. Merhaba. Bana eşlik edecek. Evet, gece turumuz başlasın arkadaşlar. Bu arada kızlar falan var yanımızda. Onlar böyle gece kulüplerine davet ediyor arkadaşlar. Bazen böyle kameralara yansımak istemiyorlar. Oysa şu anda çekmesem hemen yanaşıyorlar yanımıza ve diyorlar işte striptease club'lara davet etmek istiyorlar. Dikkatli olacaksınız arkadaşlar. Böyle yerlere sakın girmeyin. Ulan bir devam edemedik ya. Arkadaşlar şu anda burada bir film çekimi var sanırım. Herkes sessiz. Az önce orada sanırım ya film ya da bir dizi çekimi vardı. Peki devam edelim. Varşova'da gece hayatı için gösterecek yer burası arkadaşlar. Biz resepsiyona sormuştuk. Nowy Świat Caddesi. Bilginiz olsun, bu cadde komple böyle gece hayatı için uygun. Şimdi arkadaşlar dikkatimizi çeken şu. Yani yollar çok sakin gibi görünüyor. Gece hayatı için çok sakin gibi görünüyor. Ama şöyle bir şey var. Biz dikkat ettik ki dışarıda çok böyle sandalye falan masa koymuyorlar. Hep iç mekanlarda, haberiniz olsun. Mesela şurada bir mekan var. Şöyle bir çekim yapalım olmazsa. Arkadaşlar yol boyunca giderken sürekli striptease club'lar için davet ediyorlar. Aman gözünüzü seveyim, dikkatli olun.
Bu arada Kopernik heykeli gördük arkadaşlar. Polonyalı bilim insanı dünyanın düz olmadığını söylemişti. Polonya'nın yaşadığı önemli olayları, tarihleri böyle kronolojik bir sıraya göre almışlar arkadaşlar. on beş, on, yedi. Burada herhangi bir şairin tarihi ya da bir savaşın hatıraları yazıyor. Şimdi Old Town bölgesine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Stare Miasto yani Old Town bölgesi, çarşı bölgesine geldik. Bir de böyle burada bir gezinti yapalım. Stare Miasto dediğim dediğim gibi çarşı bölgesi. Tam bir orta çağ havası yaşayacağınız bir akşam burası da. Bakalım mekanlara. Evet, Old Town bölgesinin en merkezi meydanına geldik arkadaşlar. Yalnız çok böyle sessiz yani insanlar. Hani gece kulüpleri falan yok burada çok fazla. Ama akşamları çok sakin oturabilirsiniz. Bu arada bu merkezin, yani meydanın en merkezinde bir tane deniz kızı heykeli var burada. Evet, görüşlerinizi bekliyorum. Sizce Varşova nasıl bir yer arkadaşlar? Kalenin oradayız arkadaşlar. Yalnız buralar gerçekten de geceleri çok güzel gezilebilir. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok böyle gece kulüpleri olmasa da harika arkadaşlar. Arkadaşlar gece hayatı ile ilgili göstermek istediklerimiz bunlar. Ancak biz yolumuzu tam kaybettik diyorken şehrin en uzun yapısı Bilim ve Kültür Sarayı'nı gördük. Demek ki buradan devam edebiliriz. Bunların yapılması iyi olmuş. Son bir şey daha göstereceğim size. Burası da Meçhul Asker Anıtı arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz dokuz ve kırk beş yıllarında hayatını kaybedenler için yapılmış. yirmi dört saat başında iki tane Polonyalı asker duruyor. Herkese iyi geceler.